Balıkesir'e e, çimento konusunda kapasite arttırmanız bizler tarafından memnuniyetle karşılanmıştır. Balıkesir'de çimento üretiminiz var. U E D Aş'ı aldınız, Balıkesir'e yavaş yavaş yerleşiyorsunuz. Balıkesir otobanımız bittiğinde İzmir'e bir saat, İstanbul'a iki saat olan, Ege Denizi'ne yüz kilometre, Marmara Denizi'ne de yüz kilometre mesafede oldukça bakir bir kent. Tarım ve hayvancılığın da her çeşidinin yoğun olduğu bir kent. Duydum ki tarımsal ürünlerde de eee, kapasitenizin yetmediğini ifade ettiniz. Balıkesir bu açıdan sizler için uygun olabileceğini, gerekli e, çalışma ortamında olduğunu düşünüyorum. Huzurlu bir kent olduğunu düşünüyorum. Sizi Balıkesir'e yatırım yapmaya davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, sizin bütün söylediklerinize bütün kalbimle inanıyorum. Öyle de düşünüyorum zaten. Balıkesir önemli bir vilayet. Biraz önce söyledim zaten konuşmamda. Çok önemli bir yer olacak burası. Gerçekten. Ve bakir kalmış bir yer. Havası çok güzel. Toprağı çok güzel. Onun için inşallah burada yeni yatırımların olacağı inşallah olacak. Bulabilsek de var. Ben yatırım hastası bir insanım.
Ormanıcı da var efendim.
Keşke bulabilsek de yapabilsek. Yapacağım ama inşallah.
Bekliyoruz efendim.
Bizim bir de Ali Yıldırım var, Fenerbahçe'nin yönetim.
Bandırma'da çiftliği var efendim, biliyorum.
Müthiş bir e, hayvancılık tesisi kuruyor. Anlatıyor bana. Biz ona beton verdik de oradan da biliyorum. Müthiş bir tesis kurduğunu söylüyor. Türkiye'nin büyükleri arasına gireceğim diyor. Ve büyüteceğim diyor. Habire de büyütmeye çalışıyor. Tebrik ediyorum kendisini. Buyurun efendim.